Re:Zero 4. sezon. Yayınlandığında hiç şüphesiz anime tarihinin en iyi sezonları arasına girebilecek bir sezon. Yani eğer düzgün adapte edilirse. Bu videoda da elimizdeki materyallerle sezona bir ön bakış atacağız. Merak etmeyin, spoilersız olacak. Spoiler vereceğim zaman da haber veririm zaten. Elimizdeki materyalleri de söyleyeyim. Bu videonun metnini yazdığım gün itibarıyla 2 fragman, 3 görsel ve 8 karakter tasarımı görseli var. Çıkış tarihiyle ilgili sızıntılarımız da var. Bak aramızda kalsın. O zaman videoya 3. sezonun sonunu değerlendirerek başlayalım. Şimdi en son Pristella'daki savaş sona ermişti. Regulus yenildi, Sirius canlı ele geçirildi, Kurgan ve Teresia'nın da icabına bakıldı. Bir de olumsuz yanlarına bakalım. Emilia kampının Pristella'ya gitme amacı Puck'ı geri getirmek için büyük kristalleri satın almaktı. Ama Beatrice bu kristallerin hepsini savaşta kullandı. <laughs> Capella'nın sineğe dönüştürdüğü insanlar var. Julius'un anıları yendi. Oburluk cephesinde birçok askerin anıları yenildi. Üçüncü bir oburluk ortaya çıktı. Otto ve Garfield da ağır yaralı. Önem arz eden olumsuz kısımlar bunlardı. Kısa bir özet geçtiğimize göre artık ilk fragmandan başlayabiliriz.
注文は？
ミルク。冷たいの。
ミルク、あったかいの。
Öncelikle daha önce süt isterken bu kadar havalı görünen bir adam gördünüz mü? <clears throat> Neyse. Bu fragmandan çıkarım yapılabilecek öyle çok bir şey yok ama basitçe sonraki sezonun çölde geçeceğini çıkarabiliriz. Ve karakterlerimizin de yani en azından Emilia ve Subaru'nun çöle uygun giyindiğini söyleyebiliriz. Ama bu fragmanla beraber paylaşılan görselden birçok çıkarım yapabiliriz. Şimdi görselin arka planında kalmış gökdelen benzeri bir şey var. Belki de ekibimizin gitmek istediği lokasyon orasıdır. Onun dışında biraz karakterlere değinelim. Beatrice, Emilia, Subaru ve Ram'ı anladım ama kalanların gelmesi biraz garip değil mi? Sonuçta Anastasia Emilia'nın kraliyet seçimlerindeki rakibi. Ayrıca Julius'un da anıları yendi. Bu demek oluyor ki Julius'un ruhları bile onu unuttu. Yani Julius'un ana silahı resmen elinden alındı. Aşırı derecede güçsüzleşti. Peki Ram? Ram ne alaka lan? Hani bilemiyorum, tekerlekli sandalyedeki birini getirmek işleri bayağı zorlaştırır gibime geliyor. Ama belli ki bir sebepleri var. Ve açık ara en garibi de Meili. Sonuçta sezon 2'deki kötü karakterlerden biriydi Meili. Ama Meili'nin gücünü göz önünde bulundurursak onu amaçlarına yaklaşmak uğruna kullanmak istemeleri muhtemel. Unutanlar için söyleyeyim, Meili'nin gücü cadı canavarlarını kontrol etmesine yarıyor ilahi koruması sayesinde. Şimdi ikinci görselimize bakalım. Bu görselde bir binanın üstünde oturan bir kadın var. Adını vereceğim yani, bu kadar da spoiler'dan çekinmeyin. Adı Shaula. Neyse, görselin arka planında da yine bizim ekibi görüyoruz. Çıkarımları burada size bırakıyorum çünkü ben konuşursam çok ağır spoiler verecekmiş gibi hissediyorum. O zaman karakter tasarımlarına geçelim. Subaru gayet iyi gözüküyor. Hatta ben bu kıyafeti o hırkadan daha çok sevdim. Emilia biraz yani <laughs> Rem çok tatlı olmuş ama işte bir önemi yok yani, kız uyuyor sonuçta. Rem'in aksine Ram büyük rol oynayacak bu arkta ve karakter tasarımı da gayet hoş. Beako bildiğimiz Beako ve Anastasia da öyle. Shaula açıkçası güzel gözüküyor ve kıyafetinin sansürlenmemesi bana ilginç geldi. Çünkü Liliana'yı sansürlemişlerdi ama bir düşününce Liliana'nınki absürt derecede açık ve hani komik gözüküyordu. Julius da biraz üzgün gözüküyor. Neden acaba? Diğer fragmana geçmeden önce şunu da ekleyeyim. Shaula'nın ses aktörü aynı zamanda Chainsaw Man'den Power'ın ses aktörüymüş. Bence tam uyuyor böyle, cuk oturmuş yani. Zaten karakterleri de benziyor.
İkisi de mal. İkinci fragmana gelirsek, arkadaki müzik çok güzel ama animede kullanılır mı emin değilim. Onun dışında çöl temasını yansıtmakta iyi iş çıkardıklarını düşünüyorum. Çizimler, animasyonlar yine 3. sezon tarzında. Şu kortizon ayılarına CGI yapmışlar ama bence baya güzel bir CGI. Göze batıyor ama rahatsız etmediğini söyleyebilirim. Şu devasa solucanı da baya iyi yapmışlar. Hani büyük bir tehdit olduğu her halinden belli. Ve sonunda da 2026'da çıkacağı söylenmiş. Şimdi başta sözünü ettiğim sızıntılara gelirsek. Şu videoma bakabilirsiniz detay öğrenmek için ama ben yine de kısaca anlatayım. Yine Crunchyroll'un yaptığı bir hatadan dolayı 2026 Ocak ayında çıkacağını düşünüyorum. Durum böyleyse, yani eğer bu doğruysa Eylül'de de yeni bir fragman bekleyebiliriz. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bir de bu fragmanla yayınlanan bir görsel daha var. Yine küçük bir detay ama arka planda sanki o başta bahsettiğimiz yapıya yaklaştıklarını görüyoruz. Bu söylediklerimden sonra ekibimizin amacının ne olduğunu az çok anlamaya başlamışsınızdır. Şimdi gelelim bölüm sayısı tahminime. Size gereksiz umut yüklemek istemiyorum ama bu söyleyeceklerim tamamen kendi fikirlerimden oluşacak. Sezonun 24 bölüm olacağını ve 12 bölüm 12 bölüm 2'ye bölüneceğini düşünüyorum. İlk 12 bölümün 2026 Ocak'ta çıkacağını varsayarsak kalan 12 bölümün de 2026 Mayıs gibi çıkacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi bunlar tamamen benim düşüncelerim ve neredeyse hiçbir dayanağım yok. Sadece eski sezonlardan yola çıkarak birkaç tahmin yürüttüğümü söyleyebilirim. Bir de şunu da ekleyeyim, heyecan uyandırması için ilk bölümü büyük ihtimalle yine 1,5 saat falan yapacaklar. Haberiniz olsun. Biraz daha ark düzgün adapte edilebilir mi ona değinelim. Şimdi gerçekçi olacağım. Bu ark açık ara şiddet oranı en yüksek olan ark ve gerçekten büyük kaygılarım var. Hani tavşan sahnesinden daha korkunç olabilecek anlar var ve bunların olduğu gibi adapte edilmesi oldukça zor geliyor bana. Hani hatırlıyorum, okuduğum sırada bir yapımın beni bu kadar etkileyebileceği aklımın ucundan geçmemişti. Ama şöyle de bir şey var ki Re:Zero zaten sansürlere çok gelen bir seri değildi. Ha noveldeki kadar etkileyici olur mu? Bilemeyiz. Peki kötü mü olur? Hiç sanmıyorum. Genel olarak elimizdeki materyallerden sezon hakkında yapabileceğim yorumlar bunlardı. Belki de orada burada gördüğünüz kadar ilgi çekici gelmemiştir ama gerçekten müthiş bir sezon olacak. Gerek sezon 2'deki gibi derinliği yüksek sahneler olsun, gerek sezon 3'teki gibi müthiş savaş sahneleri olsun. Sezon 4 bunların karışımı gibi ama bin kat daha iyisi. Mesela bu sezonda serinin finalini oluşturacak hikayeler hakkında da bilgi ediniyoruz. Yani hem hikaye ilerleyecek hem de en iyi savaş sahneleri bu sezonda olacak. Hem de ikonik ve derinliği en yüksek sahneler de bu sezonda olacak. Beklentinizi yüksek tutarsanız bile pişmanlığa uğrayacağınızı sanmıyorum. Bu arada her çıkan bölümü çıktığı hafta inceleme gibi bir planım var aksilik olmazsa. Haberiniz olsun yani. O zaman bugünlük benden bu kadar. Hadi bay bay.